Merhaba çocuklar, yüz otuzuncu sayfayı açalım. Dünyayı gezecek olsaydınız hangi ülkelere gitmek isterdiniz söyleyiniz. İtalya, İngiltere gibi gelişmiş ülkelere gitmek isterdim. Mısır, İspanya ve Norveç ülkelerinin birinden arkadaş edinecek olsaydınız hangi ülkeyi niçin seçerdiniz söyleyiniz. Norveç'i seçerdim. Gelişmiş bir ülke olduğu için böyle tercih ederdim. Metni okumadan önce başlıkları ve görselleri inceleyiniz. Ardından aşağıdaki ifadelerin doğruluk durumlarını tahmin ediniz. Metni okuduktan sonra ifadeleri tekrar değerlendiriniz. Mısır'daki en büyük piramit bin ton ağırlığındadır. Bunu okumadan önce bir tahminde bulunuyorsunuz. Doğru veya yanlış. Metni okuduktan sonra göreceksiniz bu ifade yanlış olacak. İspanya'da pek çok cami vardır. Metni okumadan önce bir yorum yapıyorsunuz. Doğru mu yanlış mı? Metinde bu ifade doğru olarak veriliyor. Vikingler Norveçlilerin atalarıdır. Önce tahmininizi yapıyorsunuz. Metin okuduktan sonra bu kısımda göreceksiniz ki bu doğru olacak. Farklı ülkelere ait kültürlerin tanıtıldığı aşağıdaki metni kelimeleri doğru seslendirme, metnin türüne uygun hızda okuma ve benzeri unsurlara dikkat ederek sesli okuyunuz. Burada üç tane ülkeden bahsediyor. Mısır, İspanya ve Norveç. Bunları güzelce okuyoruz, anlıyoruz. Okuma sürecinizi burada kendinizi değerlendirecek şekilde puanlıyorsunuz. Ben örnek bir puanlama yaptım. Burada çıkan durumlara göre aldığım toplam puan on altı. Metni okurken satır atlamadan okumak benim için kolaydı ancak telaffuzlarda zorlandım. Metni tekrar okursam telaffuzda vurgu ve tonlamaya dikkat ederim şeklinde değerlendiriyorsunuz kendinizi. Okuduğunuz metinlerden hareketle aşağıdaki panolara her ülkeyi en iyi şekilde yansıttığını düşündüğünüz üçer kelime grubu yazınız diyor. Metni okuduğumuzda göreceğiz ki Mısır'ı en çok piramitler, firavunlar ve Nil Nehri temsil ediyor. İspanya'yı ise Endülüs Emevi mirası, şuradan ayrılacaktık. Tarihi mimari yapılar ve paella olacaktı. Bunlar birbirine bitişmiş, orayı düzenleyin siz. Norveç'i Vikingler, fiyortlar ve kuzey ışıkları daha iyi temsil ediyor. Daha sonra arkadaşlarınızın buraya yazdığı kelimelere bakıp karşılaştırıyorsunuz. Neden bu kelimeleri seçtiğinizi aranızda tartışıyorsunuz. Etkinliğin A maddesinde belirlediğiniz kelime gruplarının metinle ilişkisini en iyi açıklayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz. Bu yazdığımız kelime grupları metnin ana fikriyle ilgili en önemli kelime ve kelime gruplarıdır. Bu nedenle işaretledik. Burada okuduğumuz üç metinden birini seçip bununla ilgili şu soruları karşılayacak şekilde sorular sormamızı istiyor. Ben Mısır metnini seçtim. Mısır'da yapılan devasa yapılar nelerdir? Piramitlerin yapımı hangi dönemde hangi yöneticiler için gerçekleştirilmiştir? Bu da ne zaman sorusunu karşılayan bir soru. Piramitlerde kullanılan büyük taşlar Mısır'a nasıl taşınmıştır? Mısırlılar piramitleri niçin inşa etmişlerdir? Piramitlerin yapımında kimler çalışmıştır?
Sorularınızdan hangilerinin cevabı metinde yer almasaydı metnin yapısı bu durumdan olumsuz etkilenirdi? Söyleyiniz. Metin yapısını olumsuz etkileyecek, yani metnin bütünlüğünü ve anlamı için zorunlu olan sorular şunlardır. Ne, nasıl, niçin, kim soruları. Bu soruların cevapları olmazsa metnin bütünlüğü olumsuz etkilenir. Bu bölümde bir coğrafya ve keşif dergisine abone olduğunuzu düşününüz. Bu dergide yayımlanan gezi yazılarının neleri nasıl anlatmasını isterdiniz? Gezi yazılarında gidilen yerin konumu, doğal ve tarihi özellikleri, kültürü ve yemekleri sade bir dille anlatılmalıdır. Bilgiler akıcı, açık ve merak uyandırıcı olmalı. Gereksiz ayrıntılara yer verilmemelidir. Numaralanmış ifadelerin etkinliğin A maddesinden hareketle tamamlayınız. Son maddeyi de siz belirleyip yazınız diyor. Burada yazdığımız özelliklere uygun bir şekilde burayı tamamlamamızı istiyor. Yöresel yemekler kısaca ve tanıtıcı biçimde anlatılmalıdır. Tarihi eserleri bilgilendirici şekilde yer verilmelidir. Doğal güzelliklerden örnekler verilerek söz edilmelidir. Resmi dil, başkent, nüfus gibi genel bilgiler açık ve doğru biçimde belirtilmelidir. Yabancı kelimeler okunuşları ve açıklamaları olacak şekilde verilmelidir olarak şurayı düzenleyin. Kullanılan dil sade ve anlaşılır olmalıdır. Anlatım akıcı ve merak uyandırıcı olmalıdır. Okuduğunuz bu üç metinden birini seçiniz diyor ve B maddesine uygun olacak şekilde bu tabloyu doldurunuz diyor. Seçtiğimiz Mısır metnini şuradaki şu yedi tane maddeye göre değerlendirdiğimizde tablo bu şekilde oluşuyor. Buradan topladığımız puanlar on dokuz puan yapıyor. Bu da on yedi yirmi bir puan arasına denk geliyor. Harika, bu gezi yazısı tam sana göre şeklinde bir sonuç çıkıyor. Buradaki kare kodu okutarak Keops piramidi ile ilgili bir içerik var. Bunu izliyoruz. Bu izlediğimiz metinle ilgili soruları yanıtlıyoruz. İçeriğin neredeyse tamamında görsel öge olarak fotoğraflar tercih edilmiştir. Yalnızca bir numaralı bölümde siyah beyaz bir çizim kullanılmıştır. Bu durumun sebebi ne olabilir? İzlediğimiz metinde yalnızca bu çizim kullanılmıştı. Onun dışında diğerleri fotoğraftı. Bunun sebebini soruyor. E, o dönemin nasıl olduğuna dair tam bir bilgi olmadığı için ve bu dönemde fotoğraf olmadığı için çizim olarak ifade edilmiştir diyelim. Şurası nasıl olacak? Şuradaki de yumuşak G olmayacak. Bunları düzenleyerek not edin. Bu içerikte yazı ögeleri kaldırılsa içeriğin amacına ulaşma durumu nasıl değişir? Görsellerin açıklaması verilmesi anlatım zayıflardı. İzlediğiniz içerikte yazılı açıklamaların rengi genellikle beyazdır ancak bazı ifadeler iki ve üç numaralı bölümlerdeki gibi sarı renkle yazılmıştır. Bu şekilde yazılmasının amacı ne olabilir? Önemli kısımları vurgulamak için bu şekilde renkli yazılıyor. Etkinliğin B maddesindeki numaralanmış bölümleri içerikte yer alma sırasına göre aşağıya sıralayınız. Videoda bu Videoda bu fotoğraflar şu sırada yer alıyordu. iki, üç, bir. Önce bu, sonra bu ve daha sonra da bir numaralı görseli görüyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi Keops piramidinin büyüklüğünü daha net anlamamızı sağlamaktadır diyor.
Mısır'da bulunan piramitlerden en büyüğü olan Keops piramidi yüz otuz metre uzunluğa ve beş milyon tonluk bir ağırlığa sahip. E, sebebi de şu, net bilgiler, nesnel bilgiler yer alıyor. Bundan kaynaklı daha net bir şekilde görebiliyoruz. Sayısal veriler kullanılıyor. Büyüklüğünü daha iyi anlayabiliyoruz bu nedenle. Buradaki boşlukları şurada verilen kelimelerle tamamlıyoruz. Bazı metinlerde yazar düşüncesini desteklemek ve etkili kılmak amacıyla anlatımında sayı, tarih, yüzdelik dilim gibi sayısal verilerden yararlanır. Bu da anlatımın daha açık olmasını, net olmasını sağlar. Açıklamalardan hareketle Mısır, İspanya, Norveç adlı metinlerin hangi kısımlarında sayısal verilerden yararlandığını belirleyiniz ve metinler üzerinde işaretleyiniz. İşaretlemelerinizi gözden geçirerek aşağıdaki ifadelere uygun şekilde tamamlayınız. Öncelikle metnin üzerinden e, bu sayısal verilerin geçtiği yerleri bir işaretleyelim. Mısır metninde şu kısımda sayısal veriler kullanılmıştır. Bakıyoruz başka nerede kullanılmış. Evet, bu kısımda sayısal veriler kullanılmış. Şurada sekizinci yüzyıl ifadesi. Burada on dokuzuncu yüzyılda başlamış ifadesi. Bunları da sayısal veri olarak değerlendiriyoruz. Başka gözüme çarpan olmadı. Sizin başka gördüğünüz varsa işaretleyin. Devam edelim. Yazar sözünü ettiği yapının büyüklüğünü hayal edebilmemiz için yüz otuz metre uzunluğa ve beş milyon tonluk bir ağırlığa sahip ifadelerine başvurmuştur. Yazar sözünü ettiği yapının ne zaman yapıldığını anlamamız için on dokuzuncu yüzyılda başlamış ifadelerine başvurmuştur. Yazar sözünü ettiği yapının ne kadar ağır olduğunu anlamamız için beş milyon tonluk bir ağırlığa sahip ifadelerine başvurmuştur. Burada verilen iki ifadeyi öznel ve nesnel olarak ölçütlendirebiliriz. Norveç güzelliğini eşsiz fiyortlardan ve kuzey ışıklarından alıyor. Buradaki eşsiz ifadesi özneldir. Bir İskandinav ülkesi olan Norveç'in başkenti Oslo'dur. Bu da nesnel bir bilgidir. Bu kısmı işaretliyoruz. Bu seçtiğiniz ölçütlere göre diyor, yelkenlerin üzerine metinlerden aldığınız öznel ve nesnel ifadeleri yerleştirin diyor. Onları yapalım. Burayı kendisi yazmış. Altıncı olarak her tepenin ardında eşsiz bir manzara beklediğini bilmek beni heyecanlandırdı. Böylesine temiz ve eşsiz bir manzarada halkın mutlu olmasına şaşırmadım. Çok lezzetli, çok da sağlıklı bir balık yemeği yedim. Bunlar öznel ifadeler. Nesnel ifadelere bakalım. Norveç'in başkenti Oslo'dur. Norveç'in başlıca gelir kaynakları turizm ve balıkçılıktır. Norveç'te konuşulan dil Norveççedir. Norveç bir İskandinav ülkesidir şeklinde bu ifadelerde nesnel olarak değerlendiriyoruz. Bir gezi rehberi olduğunuzu düşününüz. Gemilerden birini seçiniz ve onun temsil ettiği özelliğe uygun şekilde Norveç'i anlatan bir konuşma yapınız. Norveç'e ait aktaracağınız verileri görselleştirmek için tablo, grafik materyaller oluşturarak bunları konuşmamızda kullanabilirsiniz.
Ben öznel ifadeler gemisini seçiyorum. Bunun adını da doğa ve keşif gemisi koyuyorum. Öznel ifadeler gemisini seçtik. Sevgili yolcular, şimdi sizlere doğasıyla büyüleyen Norveç ile tanıştırıyorum. Norveç'in derin, görkemli fiyortları, tertemiz havası ve kuzey ışıkları ile ünlü bir ülkedir. Buzulların şekillendirdiği bu eşsiz kıyılar her bakışta insanı hayran bırakır. Kış aylarında Troms'ta gökyüzünü süsleyen kuzey ışıkları Norveç'in en etkileyici doğa olaylarından biridir. Doğayla iç içe yaşayan Norveç halkı için bu güzellikler günlük hayatın bir parçasıdır. Norveç keşfetmeyi sevenler için gerçekten bir doğa cennetidir. Çoğunlukla gördüğünüz gibi öznel ifadeler kullanarak oluşturduğum bu konuşmayı. Burada öğretmeninizle birlikte yapmanız gereken bir hafızada tutma, kodlama etkinliği var. Bu etkinliğin size ne gibi bir faydası olacağını söylüyor. Bu etkinliğin faydası hafızamıza bilgileri kodlayarak kalıcı öğrenme sağlar diyeceğiz. Aşağıdaki cümlelerde karşılaştırma işlevli söz varlığını ve karşılaştırılan durumları belirleyiniz. Cümleler bunlar. Bunlarda hangi durumlar karşılaştırılıyor ve karşılaştırılırken hangi kelimeler kullanılıyor bunları soruyor bize. İspanya'nın hemen hemen her yerinde camilere rastlamak mümkün. Hemen hemen ifadesi karşılaştırma için kullanılan kelime. Karşılaştırılan olay ise İspanya'nın farklı bölgelerinde camilerin bulunma durumu. İspanya'nın nüfusu Norveç'in nüfusundan daha fazladır. Buradaki daha kelimesiyle karşılaştırma yapıyoruz. İspanya nüfusunu ve Norveç nüfusunu karşılaştırıyoruz. La Sagrada Familia adlı yapı Elhamra Sarayı'na göre daha eskidir. Daha kelimesi karşılaştırma yapan kelime. La Sagrada Familia Elhamra Sarayı'nın yaşı karşılaştırılan durumlar. Nasıl Norveç'te bunad giyiliyorsa Mısır'da da jellabi giyiliyor. Nasıl, sa, da ifadeleri sayesinde Norveç ve Mısır'daki geleneksel kıyafetler karşılaştırılıyor. Okuduğumuz metinden hareketle aşağıya karşılaştırma işlevli söz varlığı içeren iki cümle yazınız ve karşılaştırdığınız durumları açıklayınız. İspanya'nın nüfusu Norveç'in nüfusundan daha fazladır. Karşılaştırılan durum İspanya ve Norveç'in nüfusları. Mısır'daki Keops piramidi diğer piramitlere göre daha büyüktür. Karşılaştırılan durum Keops piramidi ile diğer piramitlerin büyüklüğü. Aşağıdaki ifadelere mak mek eki getirmemizi istiyor. Selamlıyorum, selamlamak, istiyorum, istemek, parlıyordu, parlamak. Bulduğunuz kelimelere yor eki geldiğinde nasıl bir ses değişimi oluyor açıklayınız. E sesi i sesine dönüşüyor. Nasıl oluyor? İstemekten istiyorum.
E sesi burada İ sesine dönüşüyor. Parlamak. Parlamak. Burada parlıyor derken parlıyor. Buradaki A I'ya dönüşüyor. Parlıyor oluyor. Buna göre tanım cümlesini yay ayraç içindeki yazan ifadelerle tamamlayınız. Geniş ünlüler A E ile biten Türkçe kelimelere yor eki eklendiğinde kelimelerin son harfleri dar ünlülere I, I, U, Ü'ye dönüşür. Bu olaya ünlü daralması denir. Aşağıdaki cümleyi inceleyiniz ve altı çizili kelimenin kökünü belirleyip söyleyiniz. Peki Mısırlılar neden bu kadar büyük piramitler yapmış diye düşünüyor insan. Diye kelimesi demekten geliyor. Demek yani kökü de. D kelimesinden geliyor. Kökü bu. Bu kelimede hangi ses olayı görülmektedir? Aşağıdaki alt çizili örneklerden yararlanarak açıklayınız. E sesi İ sesine dönüşüyor. Demek kelimesindeki D kökü diye ifade edilirken E, i'ye dönüşüyor. Bugün humus yiyelim. Yemek kelimesindeki E, i'ye dönüşüyor. Norveç için diyecek söz yok. Gene demek kelimesindeki E, i'ye dönüşüyor. Flamenko dansçıları niye kırmızı siyah giyinir? N, Y demek yerine N kelimesindeki E, i'ye dönüşüyor. Bekle, temizle, kutla, ye kelimelerini ünlü daralmasına örnek olacak şekilde birer cümlede kullanınız. Otobüsü durakta uzun süredir bekliyoruz. Bekliyoruz demiyoruz. Beklemekteki E, i'ye dönüşüyor. Annem mutfağı dikkatlice temizliyor. Temizlemekteki E, i'ye dönüştü. Sınıfımız öğretmenimizin doğum gününü kutluyor. Kutlamaktaki A, U'ya dönüştü. Kuş yemini iştahla yiyor. Yemek kelimesindeki E, i'ye dönüştü. Aşağıdaki cümleleri iki nokta işaretinin kullanımı bakımından inceleyiniz. Norveç'in eşsiz fiyortlarından en ünlüleri Nordenfjord ve Hardanfjord. Bu örnek verme. Paella tavuk ve balık etinden yapılan, içindeki safran nedeniyle sarı renkli olan bir pilav türüdür. Bu da açıklama. Açıklama tanımlama şeklinde ifade edelim. Ayşe merhaba, Mina selamünaleyküm, Sofia hola. Diyalog konuşmasını göstermek için kullanılmış. Burada bir etkinlik var. Bu etkinlikte bize verilen sayıların şu şekilde kesiştiği noktalardaki harfleri yazarak kelimeleri bulmamızı istiyor. Bu uygulamayı yaptığımızda şu sayıların bize oluşturduğu kelime açıklama kelimesi kendisiyle ilgili açıklama yapılacak kelimenin sonuna konur. Bunların oluşturduğu şu kelime konuşma, yani karşılıklı konuşma sırasında konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konur. Bunların da bize ifade ettiği kelime örnek, kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur.
Ulaştığınız işlevlerin etkinliğin A maddesindeki hangi cümlelere ait olduğunu belirleyiniz. Cümlelerin başındaki sarı dairelerin içine ilgili yüz ifadesini çiziniz. Şimdi bakalım, açıklama gülen yüzdü. Biz hangisine açıklama dedik? Şuna. Buna gülen yüz çiziyoruz. Konuşma, diyalog böyle göz kırpandı. Onu hangisine çiziyoruz? Şuna. Bu şekilde. Örnek ifade ise kahkaha atan yüz. Örnek vermeye de kahkaha atanı çizelim. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili kelimelerde hangi sesin değiştiğini belirleyip söyleyiniz. Bangladeş'te hava sıcaklığı yıl boyunca sıfırın altına hiç düşmez. Sıcaklık kelimesi şuradaki K sıcaklığı olduğu için yumuşak G'ye dönüşmüş. Hint müziği çeşitlilik açısından oldukça zengindir. Müzik teki K harfi müziği derken yumuşak G'ye dönüşmüş. Kitap, geçit, ağaç kelimelerine sonlarındaki harflerde ses değişimine sebep olacak ekler getirerek cümle içinde kullanınız. Arkadaşımın elindeki kitabı önceden okumuştum. P, B'ye dönüştü. İlçemize yapılan üst geçidi henüz kullanmadım. Geçitteki Ç harfi C'ye dönüştü. Şiddetli rüzgar ağacı kökünden söktü. Gene Ç harfi C'ye dönüştü. Etkinlikten öğrendiklerinizden hareketle aşağıdaki şablonu yay ayraç içinde verilen kelimelerle tamamlayınız. P, Ç, T, K ile biten kelimeler ünlü ile başlayan bir ek aldığında B, C, D, yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması denir. Bu etkinlikte güvenilir kaynaklardan farklı kültürlere ait oyunlarla ilgili araştırma yapmamızı istiyor. Şuradaki adımlara dikkat etmemizi istiyor. Buna göre ben küçük bir araştırma yaptım. Şuraya not ettim. Bazı ülkelerde çocuklar top, ip, taş, tahta oyuncaklarıyla oynarken bazı ülkelerde bez bebekler, tahta arabalar ve geleneksel oyuncaklar kullanılmaktadır. Evet, saklambaç, körebe, top oyunları gibi oyunlar birçok ülkede farklı isimlerle oynanmaktadır. Oyunlar ülkelerin yaşam biçimini, doğa şartlarını ve geleneklerini yansıtır. Örneğin kırsal bölgelerde açık alan oyunları yaygındır. Farklı kültürlerde oyunlar değişse de çocukların eğlenme ve sosyalleşme isteği ortaktır. Oyunlar kültürleri tanımamıza yardımcı olur. Son olarak burada bir uygulama var. Bunu okulda öğretmenimizle şuradaki adımlara dikkat ederek uyguluyoruz. En sonunda da bize ödev verilen bir kısım var. Orayı birlikte yapalım. Tebrikler, artık soru sorma stratejisini nasıl kullanacağımızı öğrendik. Şimdi çocuklar neredeyse okullar oradadır içeriğini izlerken bu stratejiyi kendi başımıza uygulayalım. Öncelikle şu içeriği izlerken dikkatli olalım ve aklımıza gelen soruları not edelim.
Dinlediğimiz metinle ilgili şu soruları sorabiliriz. Çocukların okullara gidemedikleri durumlarda nasıl çözüm yolları bulunmuş? Cevabı burada. İkinci sorumuz, Bangladeş'te hangi sebepten dolayı çocuklar okullara gidemiyor? Üçüncü soru, tekne okullar kaç kişilik ve hangi imkanlar var? Otobüs okullarda hangi dersler öğretiliyor? Beşinci sorumuz, göçebe okullarda bilinen derslerin dışında hangi dersler öğretiliyormuş? Sorularımız, cevaplarımız bu şekilde olabilir. Sizin not edeceğiniz veya ettiğiniz sorular başka olabilir, daha farklı olabilir. Bu şekilde metni daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Bu bölüm bitti. Bir sonraki derste görüşürüz. İyi çalışmalar.